Hani benim aykırı sorulardaki aykırı lafımın muadili diyelim. Aykırı, deli, tuhaf, uçta falan deniyor ve Tomris bunlara itiraz ediyor. Ne diyeceksin işin bu tarafıyla ilgili?
Ben de itiraz ediyorum. Yani neremiz deli? Yani aksine fazla akıldan oluyor bütün bunlar. Senin aklın bana yetmiyor diye bu benim deli olduğumu değil, senin benden daha akılsız olduğunu gösteriyor diye bakmak istiyorum yani. Hani anlamadığın şey yani bir şeyi bilmiyorsan tamam ondan korkabilirsin. Ama o niye aptal, niye deli oluyor, niye aykırı oluyor yani? Hani
Ya da şöyle söyleyebiliriz, aykırı olmak hayata lezzet katan, dönüştüren bir şey. Biraz da sen bak kendine, burada bir verim var da değil.
ya hayatın tadını da biz çıkarıyoruz o zaman, sizin adınıza üzülüyoruz diyebilirim yani. Çünkü Tomris Uyar da söylenen her şeye rağmen ben de hayatımda öyleyim. Yani zaten bir insan doğduğu an 18 yaşına kadar anne ve babasına kendi kimliğini ispatlama çabasında oluyor. Yani o 18 yıl sonunda eğer bir birey olduğunu ispatlayabilirsen kendine, 18 yaşında o evden gitme cesareti bulabiliyorsun. Hayata karışmak, dünyayı anlamak, sen nasıl bir insansın kendinle tanışmak adına. Ama o izin sana verilmediyse annenin dizinin dibinde ya da babanın dizinin dibinde annesinin memesinden karısının memesine geçen erkekler ya da işte babasının parasını yerken birden kocasının parasını yemeye başlayan kadınlar, böyle sayısı çoğalıyor. Bizim gibi aykırı olan insanlarsa hayatın tadını çıkarıyorlar.
Peki bir şey söyleyeceğim. İki şeye su katılmaz diyorsun. Nedir o iki şey? Sen demiyorsun, Tomris diyor.
Rakıya su katılmaz, tıpkı aşka evlilik katılmayacağı gibi diyor.
<laughs> Bunu bir daha söyleyelim. Rakıya su katılmaz. Tıpkı aşka evlilik katılmayacağı gibi.
Tıpkı aşka evlilik katılmayacağı gibi.
Bu tartışılan bir mesele tabii. Yani çünkü evlilik kurumunun insanı ne kadar sınırlandırdığı, sınırlandırılmadığı meselesi. Sen de bu konuyla ilgili de Türkiye'de cesur şeyler söyledin. Bu özgürlük sorunu aslında sanatçının aynı zamanda bir sorunu. Sana buradan bizim seni ilk Türkiye'de kitlesel olarak tanıdığımız yere gidip biraz popüler kültürden sıyrılıp oyuncu kişiliğine de dönmek istiyorum. Okan'la sen ekrana çıktığın zaman 19. yüzyılın ilk yarısıydı. <laughs> Ondan sonra hepimiz o zaman, tabii sen çocuktun henüz, o yüzden öyle. Televizyonları çok yakından yaşadın ve tanıdın. Ben o zaman kamera arkasındaydım. Sonra kamera önüne geçtim. Ve biz aslında televizyona dair çok ilginç şeyler öğrendik. Bir kısmını da el yordamıyla öğrendik. Nasıl bakıyorsun o dünyaya? Çünkü sen oradan geldin. Şimdi YouTube'da da aynı zamanda iş yapar hale döndün. Yani şunu söylemek istiyorum izleyicilere. İlginç bir iş yapıyorsun. Tiyatro kimilerine göre demode klasik bir şey. Bana göre ölümsüz bir şey. Öte taraftan geleneksel medya, yeni medya falan. Biraz orayı anlatır mısın? Hepsini yapmaya çalışıyorsun.
Şimdi eski ekrandan koptum. Yani 11 yıldır televizyon, ana akım televizyona iş yapmıyorum. Evet, Okan yine çok büyük bir şansımdı. O yaşta karşıma çıkabilecek en doğru iki insan, Okan Bayülgen ve Şafak Bakkalbaşıoğlu. O süreçte de evet güzel işler yaptık, seyredildi falan filan ama.
Bir de baş belasıdır Okan. Onun her an sana saldırabileceği bir zemin olan bir şey yani. O deneyim bence önemli.
Evet, yani maşallah benim hayatıma giren erkeklerin hiçbiri aptal olmadı.
<laughs> Yani
Maşallah o beyin kıvrımları o kadar yerinde ki yani sürekli antrenman halindeyim. Tarkan da öyle bir insan çünkü. Bir de şey galiba akıllı bir kadınla karşılıklı geldiği zaman bir erkek o hani kendi aklını da karşısındakine gösterebilmek için siz daha iyi biliyorsunuz. Daha fazla bir kıvranma içine mi giriyor bilmiyorum.
gösteriye başlıyor. Her numaraları, her numarayı.
<laughs> Ben de fena değilim herhalde şeyi diye düşünüyorum.
Ya iyisin sen. İyi, sende şey var. Pimpon var yani. Altta kalmıyor.
Var. Yani bir de şey değilim böyle yani herhangi bir şeyi erkek yapabiliyorsa benim de yani güçle ilgili değil, kas gücüyle alakalı şeyleri tabii ki.
O kas gücünü de her erkek yapamıyor ayrıca. Kadınlar daha güçlü.
Aynen.
Mesela hastalığa daha dirençli.
Yerine göre falan.
Evet.
Evet yani hani zaten bir önceki programda da demiştim, sen ona çok gülmüştün. Kadın ve erkek bir araya gelince artı ediyor, bir ediyor diye. Hala karşı mısın bu fikrime? Bir, bir, iki mi diyorsun, ben bir, bir, bir diyorum yani.
Yo ben. Duruma göre bazen eksi bir, bazen yarım, bazen tam.
<laughs> O ayrı tabii.
Bu işler ya tomrislik yapayım sana <laughs> diyor ya.
<laughs>